dokuz tane hayvan vardı. Altısını kesime sevk ettik.
Aynen.
üç Kasım'da beş yüz kilo baskül canlı ağırlık vardı.
Evet.
Siz bunları kesime sevk ettiniz abi. dört yüz altmış sekiz kilo üst üste karkas ortalaması geldi.
Evet, karkas karkas ortalaması geldi.
Bu da ayda altmış kilo baskül aldığına e, işaret etmiş oluyor.
Kestirdiğimizde aldığımız kilo bizi tatmin etti. Kazanç bizi tatmin etti yani.
Önemli. Kesinlikle. Bir de kesimi yapan kişinin mesela etten memnuniyeti.
Et de güzel.
Eti
Şöyle ette sırt yağı yok. Ha, böbrek yağı çok fazla değil, iç yağı.
tamam.
Normaldi yani. Ee, akıllı yem ve arpa, saman. Başka bir şey kullanmadık.
üç kalem.
Aynen.
Akıllı besi yemi, arpa ezmesi ve saman şekli üç kalem verdik.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Sonuçta her sene dana besliyorsunuz abi. Bundan önceki yıllarda palet besi yemiyle beslediniz. Arpa belki takviye ettiniz. Oradaki besleme ile bu şu anki bu sistem arasında ne farklar var?
Hani toparlayan ve de iki tanesinin karnı şişen danam vardı. Yani sorunlu danam vardı.
Tamam.
Akıllı besi yemine başladıktan sonra toparlama gitti hayvandaki, gaz yapma da gitti. Yani e, rahat bir besleme dönemi geçirdik.